Adalet yerini bulmadığı için e, halk ayağa kalkıyor, adalet yerini bulsun diye. İnşallah adalet yerini bulur. Dünyanın her yerinden var yani. E, insan bakarsa her yerde var. E, kimi e, onların başlarına olaylar geliyor, katliamlar oluyor, e, yoksuzluk var, her şey var yani. Her yerde halk ayakta. E, getirmeyen kimler de devlettir yani. Her şey devletin elinde. Bu kriz de devletin elinde, her şey devletin elinde yani. Bu çeteler, meteler böyle e, onları yönetiyor. Onlar da kendi başlarına her şey yapıyorlar zaten, yapıyor. Ee, özellikle Kürtlere düşman. İşte bu cezaevinkini söyleyeyim, e, ifazları yananlar e, ceza verildi, bırakılmıyor. Hasta olanlar bırakılmıyor. Cenazeler e, çıkıyor e, cezaevinden. E, çıkmamalı. Ailelerine vermeleri lazım yani. Ölüyorlar. Bari verseler e, yaşatırlar çocuklarını, güzel bakarlar, e, yaşatırlar onları. Biz bunu istiyoruz. Aysel Tuğluk gerçekten çok hasta. Aslında o hemen çıkmalıdır o. Çıkmalıdır. E, binlerce insanlar hasta var. O yalnız değil ama onunki daha ağır. Hemen tedavi olması lazım. Benim de cezaevinde, benim çocuklarım da cezaevindedir. Benimkininki de ifazı yanmış. Yani e, istiyoruz bu ifaz yalanların da böyle onlar da çıksınlar. E, bu kadınlar böyle e, öldürdükten sonra e, ceza, ağır ceza almaları lazım. Veriliyor. Yani e, yıldırım oluyor, şey oluyor, on beşe yeniyor. on beşten sonra da güne düşüyor. Ondan sonra çıkarken tekrar güne de bu katliamlar oluyor yani. Olmaması lazım. Adalet yerini bulsun. Böyle yapanlar ağır bir ceza onlara versinler. Bir daha kadınlar katledilmesin. Halkı katledilen insanlar e, serbest kaldığı için her şey yaparlar yani. Yapıyorlar. Görüyoruz e, Şen Yaşar'ın, Emine Şen Yaşar e, oğlu katledildi. Kocası oldu. Biri cezaevinde, katil geziyor kendine. Devletin eli uzundur yani, tutabilir onu. Katleden zaten o mecliste. Yani onların içinde olan bir insandır. Onu tutabilirler yani, onların ellerinin önünde, gözünün önünde onu yakalayabilirler yani onu. Zaten karar veren de devlettir, tutan da devlettir, bırakan da devlettir yani. Yazık o yalnız kendi başına, bir de oğlunla orada hasta kadın, böyle şekeri var, e, tansiyonu var, yani bir sürü hastalıkları var onun. Bu kışın oradan nöbet çekiyor, e, günahtır yani. Bunu çağrım bütün önce bütün annelere, Emine Şenyaşar'a sahip çıksınlar. Deniz Poyraz için e, zaten Deniz'i e, katil edilen e, cani adam, o yalnız kendi başına yapmadı. Kendi başına cesaret edemez, zaten o partinin içine giremez. Onu yönetenler var. Onun sırtını tutan var. Bunu e, devlet var, sırtını tutan devlettir zaten. Devlettir. Çünkü mahkemenin içinde çok serbest konuşuyor. Sen diyorsun Deniz'in başının önünde kaldım diyor, bir damla kan kalmadı vücudunda, sonra kalktım. Yani bu e, adalette hiç sınanıyor öyle şeyler. Hayatta sınanmaz. Ondan sonra diyor, kalkarken diyor vurmuş ona tekmeleyle. Yani o kadar işkence vermiş ona. Yani insan dile getiremiyor. Çok kötü işkence ona vermiş. Yani e, benim kızım olduğu için söylemiyorum. Bu herkese geçerlidir. Bütün katil eden annelere, kızlarımıza geçerlidir. Onlara sahip çıkalım. Çocuklarımıza sahip çıkalım. Devlete çağrımız vardır. Bir daha olmasın. Ağır ceza onlara versinler ki bir daha yapmasınlar. Bir de çağrım bütün halkıma, halka, bu insanlarımıza sahip çıkalım, sahipsiz bırakmayalım. Adalet e, baskın olanlara, ezilen insanlarımıza, e, zindanlar için olsun, anneler için olsun, nöbette kalan anneler için, babalar için de yazık, onlar da böyle bekliyorlar evlatları için. Zaten hepimiz kardeşiz, hepimiz beraber yaşıyoruz. Öyle olmamalı, biz barış istiyoruz. Bu çeteler aramıza girmeseler zaten yaşıyoruz. Bu katil eden e, insanlarımızı, e, yalnız Kürtler değil, Türkler de, yani bütün insanlar katil ediliyor. Bunu genel söylüyoruz. Kürt halkı yani savunmuyoruz. Bütün halkı savunuyoruz, biz söylüyoruz. Kürtlere, kadınlara adalet gelirse erkeklere de gelir. Türklere de gelir. sekiz Mart Kadınlar Günü bütün kadınlara kutlu olsun. Kadınlar için adalet istiyoruz. Adalet yerini bulsun. Serkeftin serkeftin. Jin jiyan azadi.